Değerli dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Çaylak Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bizim borsaları etkili, etkilemesiyle alakalı birkaç haber geldi. Bu haberleri sizlerle paylaşmak istiyorum. E, sonuna kadar dinlemeniz sizleriniz açısından daha olumlu olacağını ve borsa yatırımcıları açısından iyi bir haber olduğunu söylemekte fayda görüyorum. Arkadaşlar, bilindiği gibi Türkiye piyasaları, yani BIST e, Borsa İstanbul genel olarak borsada bulunan şirketlerimiz haberlerle alakalı e, aşırı derecede etkilenip şekil aldığını bilmekte fayda var. Örnek verecek olursam arkadaşlar, hisse olumsuz bir durumda olduğunda e, kaptan güzel bir haber gelmesiyle beraber hissenin yukarı yönlü hareket ettiğini veyahut e, buraya e, o şirket şu anda olumlu durumda, olumsuz bir haber geldiğinde de e, ne kadar olumlu olsa bile şirketin olumsuz bir duruma gittiğini biliyoruz. Çünkü küçük, küçük yatırımcı açısından ufak haberlerle e, küçük yatırımcının borsaya para girişi, para çıkışını yaptığını bildirmekte fayda var. Tabii ki bu gelen haberle de e, bizim Borsa İstanbul'un olumlu yönde etkileyici, etkileneceğini düşünmekteyim. Arkadaşlar, şu, öncelikli olarak Türkiye e, artık biraz daha e, alışverişini, kısacası e, ihracat ve ithalatını e, arttırmak amacıyla arkadaşlar bu e, alışverişi e, T L bazında, yani ülkelerin ihracat yaptığı ya da ithalat yaptığı ülkelerin e, buradaki arkadaşlar yerel para birimleriyle yapmasını e, daha fazla, belli bir dereceden sonra daha fazla arttırmak istediğini zaten e, şuradaki yazıdan da görüyoruz arkadaşlar. E, bu nasıl peki bize yansıyacak? Bunun arkadaşlar dış ticaret açısından dış ticaretin biraz daha artacağı e, ve dış ticaretle alakalı e, borsada bulunan şirketlerin biraz daha değer kazanacağı anlamına gelmekte ve Habur ve Gürbulak sınır kapılarının açılmasıyla da e, bu dediğimiz şirketler, dış ticaret şirketleri gerçekten değer kazanacağı buradaki haberlerden de belli oluyor. Arkadaşlar, görüldüğü gibi Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan Haziran'dan sonra ekonomide ciddi toparlanma olacak diye bir yazı paylaştı ve bu yazı tabii ki de Türkiye'deki e, borsaları da olumlu yönde etkileyeceğini açıkça bildirmekte fayda görüyorum. Ve bununla alakalı yazılım sektörü ve oyun yapan e, şirketleri de destekleyeceklerini açıkladılar. elli firmadan kırkını destekleyeceklerini e, bildirdiler. E, Zaten günümüz teknoloji e, günü olduğundan dolayı arkadaşlar yazılım sektörlerinin biraz daha ön plana çıktığını ve şu andaki Türkiye borsalarında bulunan yazılım şirketlerinin daha fazla değer kazanacağını bu haber ile beraber kuvvetlendirmiş olduk arkadaşlar. Genel anlamda arkadaşlar, genel anlamda anlatacaklarım bu kadar.
E, amacım sizlere bu haberleri göstermekti arkadaşlar. Zaten yerel parayla ticaret de zaten dış ticaret arttırıcı, arttıracağından dolayı arkadaşlar dış, dış ticaret şirketleri de değer kazanacağını bildirmekte fayda görüyoruz. Ve burada da görüldüğü gibi Habur ve Gürbulak sınır kapılarının haftayı açıyoruz. Arkadaşlar bilindiği gibi yerel anlamda dış ticaretimiz İran'la aşırı derecede e, fazla olduğunu bildirmekte fayda var. Ve bu E, açılışla beraber zaten geçenlerde haberlerde hatırlarsınız e, sınırda, İran sınırında aşırı derecede e, bir bekleme vesaire yaşanıyordu arkadaşlar. E, bu da bizim ticaret ticari anlamda borsada bulunan şirketlerimiz veya Türkiye ekonomisinin biraz daha etkilendiğini e, fark ettik ve bu haberle beraber bu şirketlerin biraz daha değer kazanacağı ve ekonomimizin de e, umarım biraz daha iyi ileriye gideceğini düşünüyorum. E, burada altını çizmemiz gereken e, şirketler ise arkadaşlar uluslararası anlamda dış ticaret yapan ve uluslararası piyasalarda ticaretle ilgilenen ve buna ek olarak arkadaşlar e, burada şöyle söyleyelim, lojistik şirketleri de arkadaşlar genelde değerlenecek ve buna ek olarak yazılım ve oyun sektörlerinin de aşırı derecede etkilenip e, hisselerinin olumlu yönde etkileyeceğini, etkileneceğini düşünüyorum. Bizleri sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, tabii ki de şirket analizlerinizi yaptıktan sonra yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Ancak altını çizecek olursam burada yer alan bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil, şahsi ve kişisel görüşümdür. E, amacım sizlere bir bilgi aktarımı yapmaktı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. İyi günler diliyorum.